Herkese merhaba dostlarım. Ne haber, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizlere Instagram takipçi hilesini göstereceğim arkadaşlar. Ee, bir tane sitemiz var dostlarım. Sizlere onu göstereceğim. Ee, bu siteye giremeyen, hata alan dostlarımız var. Onların da hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, başlamadan önce videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, ve yaptıysanız videoya devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle Instagram'a geliyorsunuz dostlarım. Şimdi arkadaşlar Instagram'a geldikten sonra iki tane boş foto atıyorsunuz arkadaşlar. Fake hesap açtığınız e, o şimdi göstereceğim siteye fake hesapla giriş yapacaksınız dostlarım. Şimdi arkadaşlar Instagram'a geliyorsunuz. Instagram'a fake bir hesap açtıktan sonra iki tane gönderi paylaşıyorsunuz. Site e, bir de biyografiyi dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bakın burayı doldurdum ve burayı da doldurdum. Çünkü site e, gerçek olmasını istiyor arkadaşlar fake hesapların. Direkt normal fake hesapla e, siteye giriş yaptırtmıyor sizlere dostlarım. Onu sizlere söyleyeyim. E, öyle sizlere giriş yaptırmıyor arkadaşlar normal fake hesapla. Şimdi arkadaşlar sizlere e, siteyi göstereyim. Klasik takipçiye geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan dediğim gibi onları yaparsanız siteye giriş yapabilirsiniz. E, aksi halde siteye giriş yapamıyorsunuz dostlarım. Dediğim gibi e, öyle bir sıkıntısı var. Sadece onları yapabiliyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi bakın neler yapacağız. E, neler göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben bu videomda bir arkadaşa göndereceğim. Bir arkadaş dediğim e, kanalımızdan bir çocuğa göndereceğim. E, arkadaşlar göndereceğim bir kişi, bakalım. E, bu sitede göndermemi istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı e, unutmayın. Bunları yaptıktan sonra yorumlar kısmınıza e, yorumlar kısmına yazın. Sizleri de yollayacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar gelelim bakalım e, kimler var. Önceden gözüme takılanlar var mıydı? Bir ara çok isteyen bir arkadaşımız vardı. Ee, bakayım onu bulabilecek miyim? Neyse arkadaşlar son videomuza e, dan bir kişiyi seçelim. Bakalım. D Karagöz. Tamam, bu çocuğa yollayalım arkadaşlar. D Karagöz. Hatta bakalım. D Atre Kara Göz üç. Tamam. Bu arkadaşımız herhalde. Bu hesabı gizli. Bu hesabı açık. Tamam, buna gönderelim. Zaten hiç fark edeceğini düşünmüyorum. Tamam. Bunda üç S var. Bizim göndereceğimiz üç S. Tamam, üç S. Bakayım üç mü? üç. Şimdi arkadaşlar iyi bir şekilde e, bu gizli. Gizli olmayan bu. Tamam arkadaşlar, şimdi bu çocuğa biz göndereceğiz.
Şimdi bunu kopyalayalım. Gelelim buraya takipçi. Burayı soru işaretine kadar kestim. Buraya arkadaşlar fake hesapla gireceksiniz ve buraya kendi e, hesabınızı yazacaksınız. Onu sizlere söyleyeyim dostlarım. Şimdi on yazıyor değil mi? Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. on tane göndermiyoruz, tamam mı? Videoyu sonuna kadar dinleyin. Bir sürü detayı var arkadaşlar videonun. yüz yetmiş yedi idi. seksen yedi oldu. Çocuğa on tane gönderdik. Başka bir arkadaşımıza da on tane daha gönderelim. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Devam. Hmm, şimdi arkadaşlar bir kişi daha seçelim buradan. Onu da gönderelim. Ömer. Şimdi hemen onu da gönderelim. Gelelim buraya. Şimdi onu da nasıl göndereceğiz göreceksiniz arkadaşlar. İyi bir şekilde beni izleyin. Sizlere daha bir sürü şey göstereceğim. Bunlarla bitmiyor. Ter ter. Çocuğa da gönderelim. Ter. Ömer Terter. Neydi? Ömer Ter Ter. Tamam, bununkini de hemen kopyalayalım. Hatta bunu direkt yazalım. Şimdi arkadaşlar burada istiyorsanız beğeni yollayabiliyorsunuz. Video izlenme, hikaye izlenme, kaydetme, yorum gönderme vesaire vesaire e, buradan yollayabiliriz. Şimdi biz ikinci sisteme geçelim. İkinci sisteme de arkadaşlar açtığımız fake hesabı giriyoruz. Tamam mı? Buradan da gene kendimize takipçi yolluyoruz arkadaşlar. Şimdi ben hesabı girip geliyorum hemen. Arkadaşlar ikinci hesabımızda giriş yaptık. Şimdi arkadaşlar ee, bu çocuğa yollayalım. Ömer Terter. Beğeni de yollayabiliyoruz arkadaşlar bu arada dediğim gibi. Bir sürü şey var. Terter. Evet, bu çocuk. Şimdi arkadaşlar siz kendinize iki saatte bir yeniliyor bu. iki saatte bir kendinize yirmi takipçi atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradan da yolladık. Sadece e, bir tane yollamadı. dokuz tane yolladı, bir tane yollamadı. bin yüz yetmiş üç. Bu da gördüğünüz gibi yolladı. Arkadaşlar böyle zaten iki saatte bir kendini yeniliyor site. Yapamadığınız, edemediğiniz bir şey olursa e, bana yazın, ben sizlere yardımcı olacağım. Takipçi yolladım. Arkadaşlar ben zaten hepinize yolluyorum. E, dediğim gibi hiçbir şekilde merak etmeyin.
Herkese yollayacağım. Bu arkadaşımıza da yolladık. Ee, sizlere değişik şeylerini de göstereyim. Her iki saatte gelip arkadaşlar yollayabiliyorsunuz. Takipçi yollayabiliyorsunuz. Beğeni yollayabiliyorsunuz. Instagram için oy yollayabiliyorsunuz. Video izlenme, hikaye izlenme, yorum beğeni, yorum servisleri kaydetme, canlı izlenme. Böyle bir şey arkadaşlar. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma like atıp e, kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Ee, siz de yorumlara yazın. Sizlere de atacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Görüşürüz.